Merhaba arkadaşlar, sevgili dinleyenler, izleyenler, dinleyenler. Bugün Mario oynamaya. Bu Mario kayıyor ya. Ay, yanlış yaptım. Ben şu eski Mario oynayacağım çünkü daha iyidir. Daha önce oynadığımız. Gibi bu Mario. Ay, yanlış yaptım. Ay. Ama abicim dur dur dur. Tamam, geçtik şöyle. Evet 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 çok güzel Mario. Çok güzel Mario, çok. Şöyle evet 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 harika gidiyorum. Gittim o mantar. Yanlış yaptım. <laughs> Yanlış yaptım. Şu şöyle, şu şöyle. Ay. Klasik Mario. Büyüdüm. Yürü lan kaplumbağa, aşağı düşsen. Şimdi öldür öldüreyim de rahat rahat. Heh, ay burayı niye kırdık ki biz? Şuna nasıl geçeceğiz? Şöyle. Evet, harikaydı. Öf. Bu arada masa üstünü gösterebiliyorsunuz. Ne güzel geçtim ama, değil mi? Ama tam güzel geçmiştim ya. Game over. Ama böyle iş olmaz ya. Bunu seçeceğim. Bu daha iyi. Ama Neyse, videoda kısa olsun arkadaşlar. Super Mario'nun son bölümüne geldik. Bu arada sitenin reklamını yapayım. Klasik Mario oyunları. Şurada gördüğünüz şey. Klasik Mario oyunları e, oyna nokta org game h p p soru işareti eşittir seksen iki linkini de vermiş oldum. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın unutmayın.